Bu video. O video, bu video. O video, bu video. Şimdi basılı tutmamız lazım açmak için. Ah. Oha. Bak böyle bir tane ekranı var. Basılı tutalım bakalım ne olacak. Hayır. Dur bu şunu bir. Aa! Bakın ne olacak. Şunu çevirelim. Aa! Sana bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten bunu açmıştım. Açıp bakıp ondan sonra her şeyini geri kutusuna koyup yapmıştım. O yüzden böyle. Aa, ben biliyorum. Bakın. Ben bunu kullanıyorum daha iyi. Şimdi bunun yukarısında bekleyin. Biraz sabırlı olmuyormuş. <laughs> Şimdi bak burada lan. Burada görüyor musunuz? Dur bakayım. Dur bak. Burada böyle böyle böyle. Bak bu daha önce gösterdiğim gibi bunlar da zaten biliyorsunuz ne olduklarını. Belli oluyor zaten. Dur. Heh. Bunu ben kendim yaptım. Böyle dolanıyor. Işık. Lan bu değil. Işık. Işık diyorum ben. Aa. Çok saçma. Hiç ışık vermiyorsun ki sen. Tek ben beyaz oluyor. Tabii ki. Güzel. Koşma şeyi var. Dur lan. 5 çarpı 5. 2'dir oğlum. Ne? Ya işte 25 değil. Güzel. Bunu daha detaylı görmek için öbür kanalıma gelin. Şaka lan şaka. Şeye bakabilirsiniz. Sos. Sosa basak mı? Bastım. Aa, şaka lan şaka, başlamadım. Sos şu yukarıda. Ne yapsın? Kalp var. Tabii ki bile. Neyse. Tamam, bunun ismini size hemen veriyorum. İsmini seviyorum. S bak yere yazın, bekliyorum. Kağıt getirin ha. S M A R T ara verin. W A T T. Bir tane T. Ç Ç <coughs> noktasız. Bir de hindi. Hindinin H'si. Hepsi büyük harflerle YouTube'a yazın. Detaylı olarak izleyebilirsiniz. Ben de size detay. Okey. Bak ben de size bir tane detay göstereyim mi? Bak, detay bak, çok detaylı. Arkadaşlar bunu böyle açıyorsunuz. Böyle basıp her şey gözüküyor. Tamam, hadi bay bay. Bye bye.